Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazayı def eden bir işlem yapıyoruz. Kazayı def etme, arabanıza giderken olumsuz şekilde sıkıntı problemi almamanız için bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve arabanızın içinde ya da motor kullanıyorsanız motorunuzun içinde saklayın. 20 gün içinde birçok kazadan korunmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi yaptığımız işlemlerin hiçbir günahı yok. Sadece hakları yazıyoruz ve kişinin haklarıyla gidiyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalına geliyorsun öncelikle. Ben bakımlarını yapıyorum. Bakımlarını yaptıktan sonra bu falları yaptırsan daha iyi olur kardeşim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.